İşte Türkiye Cumhuriyeti Başbakanları ve görev süreleri. 1. İsmet İnönü, 30 Ekim 1923, 22 Kasım 1924, 1 yıl 23 gün. 2. Fethi Okyar, 22 Kasım 1924, 3 Mart 1925, 101 gün. 3. İsmet İnönü 3 Mart 1925, 1 Kasım 1937, 12 yıl 243 gün. 4. Celal Bayar 1 Kasım 1937, 25 Ocak 1939, 1 yıl 85 gün. 5. Refik Saydam 25 Ocak 1939, 8 Temmuz 1942, 3 yıl 164 gün. 6. Ahmet Fikri Tüzer 8 Temmuz 1942, 9 Temmuz 1942, bir gün vekaleten. 7. Şükrü Saracoğlu 9 Temmuz 1942, 7 Ağustos 1946, 4 yıl 29 gün. 8. Recep Peker 7 Ağustos 1946, 9 Eylül 1947, 1 yıl 33 gün. 9 Hasan Saka 10 Eylül 1947, 16 Ocak 1949, 1 yıl 128 gün. 10. Şemsettin Günaltay 16 Ocak 1949, 22 Mayıs 1950, 1 yıl 126 gün. 11. Adnan Menderes 22 Mayıs 1950, 27 Mayıs 1960, 10 yıl 5 gün. 12. Cemal Gürsel 30 Mayıs 1960, 26 Ekim 1961, 1 yıl 149 gün. 13. Fahri Özdilek 27 Ekim 1961, 20 Kasım 1961, 24 gün. 14. İsmet İnönü 20 Kasım 1961, 20 Şubat 1965, 3 yıl 92 gün. 15. Suat Hayri Ürgüplü 20 Şubat 1965, 27 Ekim 1965, 249 gün. 16. Süleyman Demirel 27 Ekim 1965, 26 Mart 1971, 5 yıl 150 gün. 17. Nihat Erim 26 Mart 1971, 17 Nisan 1972, 1 yıl 22 gün. 18. Ferit Melen 17 Nisan 1972, 15 Nisan 1973, 363 gün. 19. Naim Tağlı 15 Nisan 1973, 25 Ocak 1974, 285 gün. 20. Bülent Ecevit 25 Ocak 1974, 17 Kasım 1974, 296 gün. 21. Sadi Irmak 17 Kasım 1974, 31 Mart 1975, 134 gün. 22. Süleyman Demirel 31 Mart 1975, 21 Haziran 1977, 2 yıl 82 gün. 23. Bülent Ecevit 21 Haziran 1977, 21 Temmuz 1977, 30 gün. 24. Süleyman Demirel 21 Temmuz 1977, 5 Ocak 1978, 168 gün. 25. Bülent Ecevit 5 Ocak 1978, 12 Kasım 1979, 1 yıl 311 gün. 26. Süleyman Demirel 12 Kasım 1979, 12 Eylül 1980, 305 gün. 27 Bülent Ulusu 21 Eylül 1980, 13 Aralık 1983, 3 yıl 83 gün. 28 Turgut Özal, 13 Aralık 1983, 31 Ekim 1989, 5 yıl 322 gün. 29 Ali Bozer, 31 Ekim 1989, 9 Kasım 1989, 9 gün vekaleten. 30 Yıldırım Akbulut, 9 Kasım 1989, 23 Haziran 1991, 1 yıl 226 gün. 31 Mesut Yılmaz, 23 Haziran 1991, 20 Kasım 1991, 150 gün. 32 Süleyman Demirel 20 Kasım 1991, 16 Mayıs 1993, 1 yıl 177 gün. 33 Erdal İnönü, 16 Mayıs 1993, 25 Haziran 1993, 40 gün, vekaleten. 34 Tansu Çiller, 25 Haziran 1993, 6 Mart 1996, 2 yıl 255 gün. 35 Mesut Yılmaz, 6 Mart 1996, 28 Haziran 1996, 114 gün. 36 Necmettin Erbakan, 28 Haziran 1996, 30 Haziran 1997, 1 yıl 2 gün. 37 Mesut Yılmaz, 30 Haziran 1997, 11 Ocak 1999, 1 yıl 195 gün. 38 Bülent Ecevit, 11 Ocak 1999, 18 Kasım 2002, 3 yıl 311 gün. 39 Abdullah Gül 18 Kasım 2002, 14 Mart 2003, 116 gün. 40 Recep Tayyip Erdoğan 14 Mart 2003, 28 Ağustos 2014, 11 yıl 167 gün. 41 Ahmet Davutoğlu 28 Ağustos 2014, 24 Mayıs 2016, 1 yıl 270 gün. 42 Binali Yıldırım 24 Mayıs 2016, 9 Temmuz 2018, 2 yıl 46 gün. 2017 yılında yapılan referandumun ardından 2018 yılında yapılan genel seçim ile başbakanlık kaldırılmış ve başkanlık sistemine geçilmiştir. Peki sizin favori başbakanınız kim? Lütfen yorumlarda belirtin.